Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videolarınıza nasıl küçük resim yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bu programsız bir uygulama arkadaşlar. Hemen uygulamamıza girelim. Canva diye bir uygulama. Hemen giriyoruz ve buradan sadece arkadaşlar küçük resim yapmıyorsunuz. Banner da yapabilirsiniz, profil de yapabilirsiniz, bir sürü şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ilk önce bir oturum açmanız gerekiyor. Ben Google'dan açtım arkadaşlar. Zaten bir kanalınız varsa orada çıkıyor hemen. Kolay olur yani. Hemen yazıyoruz. Ben zaten önceden yazmıştım YouTube küçük resim diye. Böyle burada ne çektiyseniz onunla ilgili şey yapabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Mesela ben şuna giriyorum. Günlük kolay 8 egzersiz rutini demiş. Mesela ben buraya atıyorum şey yazacağım arkadaşlar. Dur şunların hepsini silelim ki arkadaşlar. Ben bunu kafama göre yapıyorum. Böyle bir video çekmedim yani. Mesela ben şuraya yapıyorum. Bu egzersizleri yaparsanız çok sağlıklı olursunuz. Evet arkadaşlar, biz şimdi bunu yazdık. Şimdi biz bunu yazdık. Şöyleydi bu arkadaşlar. Ben bunu nasıl kısalttım? Şöyle bakın, şöyle buradan satırı da şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben böyle yapacağım. Hemen şuraya koyalım. Şöyle. Arkadaşlar ben bunu da silip şöyle silelim hemen. Sil. Yüklemeler. Videolar. Evet, hemen kendi resmimi koyacağım arkadaşlar ben buraya. Şöyle. Evet arkadaşlar, kendi resmimi koydum. Şimdi buraya Nasıl yapılır da siliyoruz arkadaşlar. Çünkü yaparsanız çok sağlıklı olursunuz yazdık ya. Buradan böyle son kullanılan böyle like tuşu falan böyle siz burayla ilgilenirseniz bulursunuz bir şeyler arkadaşlar. Şimdi burada arka planı değiştirebiliriz arkadaşlar. Bakın burada bir sürü bir şeyler var arkadaşlar. Evet ben bunu bu kadar bitirdim arkadaşlar. Şimdi burada bir sürü şey var. Bileşenlerde bir sürü YouTube şey, banner için bunlar arkadaşlar. Abone tuşu falan var arkadaşlar. Şimdi ben bunu bitirdim. Başka şeye geçelim. Mesela atıyorum şurada kolay yemek tarifleri var arkadaşlar. Ha, buradaki gelmiş arkadaşlar. Burada kolay şöyle yemek tarifi diye bir şey var. Yemek videosu çektiysem eğer bu gerek olur size arkadaşlar. Hemen şuna yazalım. Kolay 5 yemek tarifi atıyorum. Ay, kolayı da sildik arkadaşlar. Kolay 5 yemek tarifi. Evet arkadaşlar, kolay 5 yemek tarifi diye şey yaptık. Arkadaşlar buradan burayı da silip başka şeyler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela sildik. Görsel veya çerçeveyi arkadaşlar. Çerçeveyi dedik. Böyle kendi resminizi ekleyebilirsiniz. Başka şeyler ekleyebilirsiniz. Mesela atıyorum ben şey koyacağım. Yine kendi resmimi koyacağım arkadaşlar. Hemen kendi resmimi koyuyorum. Şu çerçeveye kendi resmimi koyuyorum. İsterseniz tek kendi resminizi koyuyor değilsiniz. Koymak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kendi resmimi koydum şöyle. Kolay 5 yemek tarifi. Sonra şöyle buradan mesela atıyorum bir tane yemek hamburger yazalım mesela. Burada hamburger resmi koyalım. Hamburger. Şöyle çıktı mesela bir tane. Şunu küçültelim şöyle. Sonra şunun arkasına koyalım şunu. Sonra bir tane daha pizza diyelim mesela atıyorum. Pizza. Bir tane dilim mesela.
Mesela ben bunun kendi resmimin arkasına göndermek istiyorum diyelim. Hemen geri gönder dedim arkadaşlar. Bakın arkasında şu andan. Şimdi hemen geri gönder dedik ya. Arkaya gönder şimdi. İleri getir arkadaşlar. Ha, ileri getirdi arkadaşlar. Böyle de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan istediğiniz resmi seçip böyle kendi şeyinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün iki tane resim gösterdim arkadaşlar. Ha, bir de nasıl indireceğinizi göstereyim. Şuradan paylaş diyorsunuz. İndir diyorsunuz ve böyle bir sürü şey var. JPG, PNG, standart PDF, PDF baskı, SVG paralı arkadaşlar. MPD video, GIF. Arkadaşlar ben bunu PNG olarak indireceğim arkadaşlar. Hemen indir diyoruz. Hemen bu indiriliyor arkadaşlar. İndirildi hemen. Burada indirildi arkadaşlar. Evet, bu videoda nasıl küçük resim yapabileceğinizi gösterdim arkadaşlar. Eğer bu video size lazım olduysa abone olup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.